Askerler hazır. Dedim ki bir bakayım. Lan ne iyi bir kara iksir çıktı burada ya. İyi bir altın, iyi bir iksir, iyi bir kupa. Yeşil Yol'dan herkese merhaba sevgili dostlar. Evet, Efsane Lige yolculuk devam ediyor. Bu arada güzel bir haber vereyim size. Bundan sonra Efsane Lige yolculuğu iki kanaldan da takip edebilirsiniz ve iki kanaldan da Efsane Ligi yolculuğunu görebilirsiniz. Bu arada Laz Oyun Oynay kanalı yeni bilen belki yeni dostlar, bilmeyen olan dostlar vardır. Açıklamalar kısmında o kanalı görebilirsiniz. Kimden bahsediyorum? Ali'den bahsediyorum. Ali de artık bu hesaptan Efsane Lige yolculuk serüvenini kendi kanalında çekecektir sevgili dostlar. Bilginiz olsun. Tabii Ali abinizi tanıyorsunuzdur. Tanıyanlar da vardır, tanımayanlar da vardır. Tanımayan arkadaşlar açıklamalar kısmında Ali'nin YouTube kanalını görebilirsiniz. Clash of Clans üzerinde içerikler çeker, daha farklı eğlenceli içerikler de çekiyor. Onu açıklamalar kısmında kanalını görebilirsiniz sevgili dostlar. İki tarafta Efsane Ligi içerikleri olacaktır. Bunu dipnot düşelim. Şimdi sevgili dostlar, Ali tabi bir yandan oynayacak, bir yandan ben oynayacağım. O açıdan iki içerik olacak. İki farklı içerikler de olabilir. Bunu da altını çizelim. Amaç burada sol tarafta görüyorsunuz. Sol tarafta Türk Bey. Amaç sadece Türk Bey'i Efsane Lig'e çıkarmak. Çünkü rumuzu Türk Bey olması. Ben bunu yıllardır kullandığım bir rumuzdur. O açıdan o Türk Bey'i Efsane Lig'e çıkarmak amacımız, gayemiz budur. Onu da dipnot düşelim. Dilerseniz sevgili dostlar madencilerle bir saldırı yapmayı düşünüyoruz. Madencileri neden kullanıyorum? Çünkü kara iksiri biraz çoğaltayım. Kara iksiri biraz çoğalttıktan sonra atıcılara geçeceğiz. Kara iksiri bittikten sonra madencilere geçeceğim. Bu şekilde bir sistem üzerine çalışıyoruz. Ali ile bunu konuştuk. Detaylı bir konuştuk. Bu şekilde yapacağım. Ama çoğunluğunda her gün saat öğlen veya sabah 9 ve 12 arası Efsane Ligi yolculuk içeriği her zaman gelecek. Sizden sadece ve sadece istediğim tek bir özellik var. Yüksek bir like bekliyorum. Çünkü bu gerçekten bir emek. Bu gerçekten bir emek. Bir sarf etmem gerekiyor. Her gün bir 100 kupa, 50 kupa yükseltiyorum. Biraz daha yoğunluk verebileceğimi düşünüyorum ama bu şekilde tadında yavaş yavaş gitmemiz daha eğlenceli olur. Sizin de faydalanmış olursunuz. Siz de faydalanmış olursunuz. Ve daha iyi liglerde işte hatalarımı göreceksiniz. İyi yönlerimi göreceksiniz. O açıdan da sizin de şiddetle bu içeriği tavsiye, hani şiddetle takip etmenizi isterim açıkçası. Dilerseniz sevgili dostlar hemen bir eşleşme bulalım. Madencileri deneyelim. Aslında madenci 48 tane şu an basılmış ama genelde madencileri ben bir 5 tane okçu, 2 tane büyücü, 5 tane goblinle falan o şekilde yapıyordum. Bu arada bakalım biraz daha şöyle kurcalayalım.
24 kupa şeyi çok iyi aslında. Devam edelim. Bir şey dikkatimi çekti de. Kral yok. Kral olsa gerçekten çok iyi olur. Burada şey de yokmuş lan. <laughs> Abi biz konuşuyoruz ama kral da yokmuş. Kraliçe yokmuş bu sefer. Kral inşaat halinde. İnşaat halinde ama bizim kraliçe... Aa şimdi çıktı. Oğlum sen daha demin niye yoktun kraliçe? Ne yapıyorsun? Beni yarı yolda bırakıyorsun böyle apaçiler gibi. İyi güzel. Eve döndük. Tekrar geldik. Biraz güzel gibi ama 21 kupa, hani 33 kupa bulursak daha iyi olur aslında. Biraz da kara iksirin bol olmasını da istiyorum. Çünkü kara iksir de lazım. Bu arada madenci 2. seviye, yarın 3. seviye olacak. Orada biraz kara iksiri yükselteyim. Lav tazıyı 4 yapmayı düşünüyorum açıkçası da. Lav tazı da iyi olur. Çünkü balon lav tazı da saldırmayı sizin de. Aa, burası iyi gibi. Vallahi iyi. Buraya saldıralım aslında şöyle fazla. Bakalım klanda ne varmış. Şöyle hemen atalım.
2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is
Tamam. Büyük koruyucu kullanalım hemen 2 dakika. Şeyden askerler çıktı. Şuradan atalım. Şuraya da bir tane. Şuraya bir iyileştirme. Şuraya da bir iyileştirme atalım. Tamam. Tam yerine bir iyileştirme geldi. Şu an itibaren güzel gidiyoruz. Öyle bir tuzaklara denk geldik ki arkadaş, şuraya fazla balon şey patladı. Onu gördüm. Oraya bir şifacı atalım hemen. Kraliçe yine bildiği gibi sağ tarafa gidiyor. Orta göbeği hiç sevmemiş. Her şey güzel gidiyor mu? Bakalım. Ayağı burada lan, şu var ya, kartal var ya, kartal. Tamam. Bir yüzdeyi aldık zaten. Bunun kaçarı yok. Hemen şunu da şey yapalım. Büyük ihtimal bunu da rahatsız edecek bir şey yok. Hemen çıkalım. Kraliçenin canı bitmesin. 7 kupa aldık. Güzel. Madencileri biraz fazla bastık gibi düşünüyorum. Bonusu da 180 bin. Yani aslında 180, 200, 400 bine 400 bin bir ganimet aldık. Bunu bir kenara koy. Şu an itibaren ganimetin bir ihtiyacı yok. Altın deposu zaten dolu. Burada kare iksiri biraz daha fazla alabilirdik aslında. Şöyle yapalım. Benim aslında ana saldırı sistemine geçelim hemen. Şöyle 5 tane 6 tane duvar kırıcı. Ondan sonra 2 tane büyücü atalım. 2 tane büyücü olsun. 5 tane okçu atalım. Tamam. Şimdi oldu. Ondan sonra gerisini şöyle dolduralım. Tamam. Şimdi arkadaşlar fazla olmuştu. Buraya da hemen böyle atalım. Hemen 2 iyileştirme, 2 öfke, 2 öfke yapalım şuraya. Çünkü öfkeler gelmemişti. Tamam. Şimdi o zaman buraya da hemen 3 tane 2 tane iyileştirme vuralım. Bir tane kara iksiri buraya dolduralım. 7 dakika sonra 42 dakika diyor. Bunu hemen bu şekilde sonlandırmayalım. Tamam. Dolduktan sonra devam edelim sevgili dostlar. Askerler hazır. Dedim ki bir bakayım. Lan ne iyi bir kara iksir çıktı burada ya. İyi bir altın, iyi bir iksir, iyi bir kupa. Her şey çok güzel ama şurayı almamız gerekiyor. Aslında alamazsak problem yaşarız açıkçası. Hemen şöyle şunu şöyle atalım. Şunu da atalım. Ondan sonra şöyle yapalım. Şu iki parmak atacağım bundan sonra. Dur bakalım iki parmak ne olacak. Hemen şunu da atalım. Şuraya hemen umarım hepsini yakalarız. Tamam, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Aman Allah'ım. Klan kalesinden askerler çıktı. Hemen dilerseniz şunları da atalım. Şuraya bir öfke, bir iyileştirme daha atalım. Çünkü orası büyük büyük koruyucu. Tamam, güzel oldu. Şurayı da hemen şu goblinleri de gönderelim. Galiba köyü aldık. 2 yıldız aldık. Kara iksirleri umarım fazla alırız. Kara iksirler önemli. 36.000 kara iksirim var. Biraz daha kraliçeye konsantre olayım. Kral olsa var ya, ah kral, ah kral. Kral yok ya. Kral olmadığı zaman sıkıntılar hep oluyor. Bakalım bu köyü neler yapacağız köylere. Ey, güzel, çok güzel gidiyoruz. Şu an %45, %50 geldi. Kara iksir hala görüyorum. Kara iksir görüyorum. Şu kara iksirleri bir alın mübarekler. Kraliçenin hemen öfkesini basalım. Evet, %50 geldi. Büyük ihtimal 9 kupa gelecek. Tamam, %52 hemen çıkalım. Bu arada bakalım neler aldık. Oo, süper. Vallahi süper. Lan var ya, 600 bin desek geri midir? Lan 580 bin, 580 bin desek geridir aslında. 3000 4000 de kara iksir aldık. 13 kupa aldık. Bu açıdan çok güzel oldu. Evet dostlar, videonun sonuna geldik. Bunu da ekranı görüyorsunuz. Efsane lige çıkmak kolay veya zor. Kolayı aslında çaba vermek gerekiyor. Zor ise yapmadan her şey zor gelir zaten. Ama amaç yapmak gerekiyor. Bu açıdan umarım faydalı bir içerik olmuştur. Bir dahaki içeriklerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.
When the night is over, my life is over. 'Cause I start thinking again about our time together. When the night is over, my life is over. 'Cause I start Thinking again about our time together.